Hop diri hop diri hop hop hop. Zop diri zop diri zop zop zop.
Ay dur dur, bir şey olmadı. Elektrikler kesildi, korkma.
Elektrikler esrarengiz birileri tarafından kesildi.
Ya Armağan ya.
Cansu. Tamam kızlar, tamam. Yarın erken okula kayda gidilecek. Parti bitsin yatalım. Eğlence kuralları 5. madde.
Eğlenceden sonra bulaşıklar yıkanır. Bakınız iş bölümü kuralları 2. madde. Bulaşık nöbet çizelgesine başvurulur. Bakınız bulaşık nöbet çizelgesi.
Sıra Rüya'yla bende.
Ben onunla katiyen aşağı inmem.
Bak Cansu, Rüya'yı korkutursan.
Benim onu korkutmama gerek yok. O kendi kendine korkuyor zaten.
Kızlar bu cimperi muhabbetini kesin.
Tamam. Vallahi bir şey yapmayacağım, gel.
Ya Armağan!
Şşt, bir şey söylemeyeceğim. Bağırıp alt kattakileri rahatsız etme.
Alt kata taşındılar mı ki? Ben görmedim.
Hayır, bunlar onlar değil. Zaten göremezsin. Herkese her zaman görünmüyorlar. Değil mi canım? Siz keyfinize bakın. Biz sessiz sessiz bulaşıklarımızı yıkayacağız.
Ya Armağan ya!
Elbette bazen çiçek açıp bazen solacağım. Elbette daldan dala konup sonra uçacağım.
Rüya, biz bu battaniyelere niye nevresim geçirmemiştik?
Dün akşam üst üste uyuyakaldık ya.
Hayret, nasıl uyumuşuz? Ben nevresimsiz yatmam biliyorsun.
Ben de. Armağan.
Hı.
Gerçekten bu evde cimperi var mıdır?
Ay saçmalama Rüya. Tut şunu. Böyle bir evde ayda 200 milyona cimperi bile oturmaz. Filmleri unut.
Kim o? Cansu?
Gel.
Ay, ne oluyoruz ya? Ay of. Ay. Bu da... Cansu?
Armağan?
Beğendin mi yaptığını Cansu?
Ben pek beğenmedim. Daha iyisi olabilirdi.
Kızlar, gördüğünüz gibi bu evde Cansu'dan başka hiçbir garip yaratık yok.
Cin gibi kızım değil mi?
Hı. Hadi kızlar, herkes yatağına. Yarın erken kalkılıp okula kayda gidilecek. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şey, o yansa. Armağan.
Hı? Gel Allah'ın korkağı gel.
Bura mı?
Ha, hadi gidip Vahit emmimgili uyandıralım.
Şşt! Ne oluyor?
Sabah oluyor.
Hadi hoşça kalın.
Aman da bizi koçlarımıza kavuşturan Yaradan'a şükür. Aman. Ay, Ay.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun. Selametle.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi sağ olasın.
Hadi.
Gel gelin alın şunları be. İşe bak.
Ben Aksaray'dan doğru kolay bulurum dediydim. Aksaray'ı kolay bulamadık. Bakma Vahit emmi.
Şşt! Yukarıda kiracılığa bak. Hiç ses etmeden girip yerleşeceksiniz. Tamam.
He, ses etmeden yerleşiyoruz ona göre ha.
Kime dedim? Şşt. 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 Yavaş. Tut bakayım şunu. Tut.
Leonardo.
Geç, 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 geç.
Aman aman. Aman da benim kara koçlarım. Hanginiz kurban olsun size.
Yavaş, yavaş. Hey, kaldır şunları ortadan, kaldır.
Cansu. Cansu. Bırak lütfen şakayı, uyu artık.
Ben zaten uyuyorum.
O zaman içinden uyu. Çıkarttığın seslerden rahatsız oluyorum.
Ne sesi güzelim?
Gıt gıt mıt mıt sıktı bu cimperi işi.
Geldiler. Gerçekten geldiler. Söyleye söyleye getirttim. Allah'ım çok pişmanım. Allah'ım çok pişmanım.
Yarın sabah iki kişi gezdireceksiniz bunları.
Gel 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 benim ufak gel
Sus, bağırmayın,
Sabah oldu
gel.
bağırmayın dedim.
diye mi?
Önce seni kestireceğiz önce.
Ah.
Dur bakalım, dur.
Ne oluyor? Cin mi peri mi?
Cimin değil, galiba hırsız.
Nereye gidiyorsun?
Ana orada.
Al kaçlarını severim.
Ay. Tutun şunu.
Kapatın onu.
Aman hadi hadi.
Bir daha şaka yapmayacağım.
Rüya, arkama geç.
Esrarengiz bir kümes kokusu var.
Egzajere etmeyin.
Ha, bunlar benim koçlarım. Bunlar da benim pülüşlerim. Bundan böyle kardeş kardeş hep beraber yaşayacaksınız.